Evet sevgili seyircilerimiz, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ankara'da cemevlerine yapılan saldırıya değinmek istiyoruz. Selçuk Bey, Ankara'da üç noktada cemevlerine saldırı yapıldı Muharrem ayının birinci günü ve e, bununla ilgili açıklamalar da yapıldı. Yani bir müptezelin gerçekleştirmiş olduğu farklı zamanlarda farklı üç noktada diye açıklamalar geldi. Ama sonradan da arka plan okununca bunun devamında olayla bağlantılı iki kişinin de ifadesi alındı. Genel olarak yorumlamak ister misiniz?
Yani burada vatandaşın sağduyulu olması ki Alevi vatandaşlarımız zaten bu toplumun gerçekten en sosyal, en sağduyulu, milletine, devletine en bağımlı insanlarımız.
Hı hı.
Yani onların herhangi bir şekilde yargılanması, sorgulanması, mezheplerinden dolayı herhangi bir mağduriyet yaşamaları en başta bizleri üzer.
Evet.
Demokratik solcuları, Demokratik Sol Partilileri çok üzer.
Evet.
Şimdi bu olayın ben toplum arasına nifak saçma adına provokatif bir eylem olduğu yönünde kanaatlerim var.
Hı hı.
Çünkü bizler gençler, bazen hatırlatıyorsunuz bana, gençler o dönemleri yaşamadı, gerçekten yaşamadılar. Özellikle Çorum ve Maraş olaylarında bu tür meczuplar çıkıp o bölgede yaşayan vatandaşlarımızın evlerini işaretlediler. Arkadan gelen gruplar da o evlerde ciddi zulüm yaptılar. Yani o yaşananları Türk toplumu olarak ya da siyaset yapan bizlerin hafızalarımızdan çıkarmaması gerektiğini ve bu olayla ilişkilendirdiğimizde birisi kendi hakkında olumlu iş yapma çabasındadır.
Sivas'ı.
Birisi toplum arasına nifak saçma çabası içerisindedir.
Hı hı.
Her ne olursa olsun bizler sağduyumuzu koruyaraktan, ki İçişleri Bakanlığı da hemen devreye girdi. Bu arkadaşları yakaladılar, emniyete teslim ettiler. Bunun arkasında herhangi bir giz kalmayacak şekilde toplumun aydınlatılması ve toplumun önüne konulması gerekiyor. Çünkü bir taraftan da tamam nifak saçmaya çalışıyorlar ama bir taraftan da seçimler yaklaşıyor. Belki birileri de kahraman olmak istiyor olabilir.
Hı hı.
Bu tür deneme yanılma süreçlerinde bu ülkenin gündeminden kesinlikle çıkması gerekiyor ve onlara öyle bir uygulama yapılmalı ki bir daha bu tür yöntemlere yönelmemeleri, toplumu ve her kim olursa olsun bu tür yöntemlerle test etmemeleri bence en doğru olanıdır. Çünkü Yaşanılan süreç itibariyle, yani toplumların varoluşu, toplumların arasındaki dengeler, hassasiyetler, bizler Türk vatandaşı olarak, Türk toplumu olarak çok cefalar çektik. Çok bedeller ödedik. Artık bunları ödemememiz gereken ve bundan sonra biraz önce işte K P S S sınavlarında söylediğimiz gibi ileriye bakacak hakkaniyetli yol ve yöntemleri, yönelimleri kurmamız gerekiyor. Kurmuş olmamız gerekiyordu da maalesef biraz geç kaldık ama olsun, inşallah geç değildir. Bundan sonra daha iyisini kurarız.
Evet, bu eylemleri şiddetle kınıyoruz. Bunların bir provokasyon olduğu zaten ifade edildi. Burada asıl ilginç olan kısım, evet biz hep diyoruz ya Aleviler, yani kanaat önderlerimiz ya da dedeler o bu noktada çok sağduyulu yaklaşımlarla açıklamada bulundular. Hani toplumu çatıştırıcı en ufak bir yıllardır yapmadıkları gibi bu toplumun sigortası olduklarını bizler de biliyoruz. Yani toplumun eğitimli, bilge, daha hoşgörüye sahip, düzgün bir ekibi, grubu olduğunu bizler de farkındayız. Onların açıklamaları da her zaman olduğu gibi gene uzlaştırıcı açıklamalardı, değil mi? Hiçbir zaman tarafları kutuplaştırmadılar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Biz bir an önce bunu, bu işin failinin bulunmaları, bulunmasını talep edebiliriz.
Yani bulundu, onların ifadeleri alınıp arkasından ne var, maksat ne?
Yani sonuçta devamında.
Bunu e, tüm perdeler kaldı en şeffaf şekliyle toplumun önüne serilmeli.
Hı hı. Evet, evet. Bu dönem içerisinde sizi sıklıkla Soma'da görüyoruz. Soma'da neler oluyor? Bizimle paylaşmak ister misiniz?
Tabii ki yani Soma bildiğiniz gibi dünyanın en iyi kömürlerinin çıktığı ki özellikle o gittiğimiz bölge Kısrakdere bölgesi diye bilinen Eynez bölgesi.
Hı hı. Evet.
Orada maden yatakları var. Ben de tabii konuya hakim değilim. Bizi konu özellikle Ecevit'in işçi haklarını vermesi, sendikal hakları vermesi ve Zonguldak kömür ocaklarında ve ilk milletvekilliği, daha sonraki dönemlerde ilk Zonguldak'tan aday olması, maden ocaklarında gidip kalması yönüyle ciddi bir hassasiyetimiz var.
Evet.
Yani maden emekçileri bizim ayrı bir par, bütün emekçiler ayrı birer parçamız. Tabii Soma'da en ufak bir hareketlenme, bir kıpırtı olduğunda gözümüz oradadır. Oradaki ilçe yönetimi arkadaşlarımız.
Siz de yoğun olarak bölgedesiniz. Özellikle sizin taşıyacağınız gözlemler var.
E, dediğim gibi yani bu, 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 bu çok önemli bir kavram. Şimdi bizim emekçimiz kendi emeğinin ne manaya geldiğini henüz çok fazla algılayabilmiş değil ki belki bizler de ya da siyaset yapanlar bu işi yeterince odaklanmadıkları için ya da e, sosyolojik olarak tam kavrayamadıkları için, yani bir tarafın işte anneden babadan ya da oradan buradan neyse bir sermayesi vardır.
Hı hı. Evet.
O sermayeyi kullanaraktan insanları bir şekilde emekleriyle üretimini devam ederler. Yani burada bir alver ilişkisi vardır.
Bunu bir tarafın lehine yükseltip bir tarafın lehine alçalttığınız zaman toplum arasında ciddi eşitsizlikler ve haksızlıklar meydana gelir. Tabii Soma özelinde bu arkadaşlarımızın çoğu kırsaldan gelen çiftçi çocukları, emekçi çocukları ki o gördüğünüz eylemlere gittiğimde şunu net gördüm. İki nesildir, hatta üçüncü nesile hazırlan, hazırlanan kömür işçileri var. Hepsinin ömrü babasından başlamış, yani dedesinden başlamış, babası da orada emekli olmak üzere, kendi oğlu da orada emek veriyor. Yani artık o havzayı bir nevi içselleştirmişler. Şimdi Soma'da öncelikle orada vefat eden bütün emekçi kardeşlerimizi rahmetle analım. Kendilerini rahmet ve minnetle analım. O bölgede devlet iki bin dört yılında bir alan açma çalışmasına başlamış. Yani kömürü meydana çıkaracaklar. Ondan sonra da üretime başlayacaklar. Tam on yedi yıldır Türkiye Cumhuriyeti Devleti varıyla yoğuyla işte bu iş eylem yapan işçi kardeşlerimiz bu işi birebir yöneten ve emek veren insanlar. Bu olaydan benim hem duygulandıran, hem göğsümü kabartan, hem de Türk milleti adına göğsümü kabartan bir pozisyon var. O da nedir? Şimdi orada çalışan arkadaşlarımız öyle tahmin ediyorum toplamda bin beş yüz falan. Daha önce tekel özelleştirmeleri oldu. Orada tekeldeki işçi kardeşlerimizi aldılar. İşte Turizm Bakanlığı'na, Milli Eğitim Bakanlığı'na, Sağlık Bakanlığı'na, şuraya buraya dağıttılar ve tekeli boşta bıraktılar. Artık tekel için eylem yapacak kimse kalmadı. Bizi izleyenler eminim ki yaşı genç olanlar bilmiyorlar ama bu ülkenin Samsun diye sigarası vardı, Tekel diye sigarası vardı, Maltepe diye sigarası vardı, Bafra'sı vardı, Yenicisi vardı.
Evet, evet. Evet.
Şimdi bunların hepsi birer markaydı ve bu ülkenin tütünü bu ülkenin işçisi tarafından üretilip bu ülkenin işçisi tarafından pazara sunuluyordu.
Pazara verilirdi. Kendi markasıyla.
Her şey bizimdi.
Evet.
Fakat birileri bize dediler ki ya siz bu işlerle uğraşmayın. Sonra bizim emekçimizin, bizim işçimizin sigarasını aldı, kendi karını şeyini koydu. Artık memleketin cebine tabii ki vergilerden kalıyor bir şeyler.
Markasıyla.
Tabii ki orada çalışan kardeşlerimiz var ama asıl kaymak tabakası diye isimlendirilen kısımları bugün ama İngiliz firmaları ama Japon firmaları ve cebine koyaraktan bu ülkeden ayrılıyorlar.
Ve fiyatı belirleyerekten aslında.
Yani fiyatı da belirlen. Yani şimdi iki bin dörtten bugüne kadar bu çalışan emekçi kardeşlerimiz diyorlar ki biz kömürü çıkardık. Kazmayı vuracağız, yerden kömürü alacağız.
Hı hı.
Peki iktidar ne yapıyor?
Biz size başkalarını bulalım diyor.
Arefe günü hem de işçilerin o on günlük bayram tatili esnasında orayı özelleştiriyor.
Hı hı.
Başka bir yan firmaya, o da taşeron firmasına aynı gün diyor ki burası sizin.
Hı hı.
Ve inanın o işçi kardeş, kardeşlerimiz biraz önce anlattığım gibi tekel örneğinde olduğu gibi kimisi Sağlık Bakanlığı'na geçer, kimisi e, Maliye Bakanlığı'na geçer, kimi Ekonomi Bakanlığı'na geçer, kimi Milli Eğitim Bakanlığı'na geçebilir. Böyle şeyler olabilir ama hiçbiri hayır diyorlar kardeşim biz buraya bu kadar emek verdik ve bugün itibariyle şunu hassasiyetle altını çizmemiz gerekiyor.
Evet.
Oradan çıkan kömürün tonu şu anda orada iki bin lira.
Evet.
Sonra İzmir'in değişik yerlerinden fiyat aldım İzmir'le ilgili. Şu anda İzmir'de kömür piyasası beş ile altı bin T L arasında. beş bin ile altı bin.
Evet.
Bak Soma buraya yaklaşık bir buçuk saat mesafede.
Hı hı.
Ankara'ya doğru gittikçe fiyatlar daha da yükseliyor.
Tabii, nakliye.
Ve şu anda ısı enerjisine, özellikle serinlemek için bir enerji ihtiyacımız var ama ısı, yani evlerde ısınmadan, kışın soğuğundan bahsediyorum. Böyle bir atmosfere girilmediği için bu fiyatlar burada.
Hı hı.
Bu atmosfere girildiğinde, yani Eylül'ün on beşinden Ekim'e doğru girdiğimizde bu kömürün tonunu vatandaş sekiz on bin liradan aşağı alamayacak. Bakın programın bugün tarihini atalım. O günkü konuştuğumuzda bu bölüm arkadaşlar yeniden oynasınlar.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu mantıkla ülkede doğalgaz almış yürümüş, elektrik fiyatları almış yürümüş, kömür fiyatları, kömür de işte aynı bu şekilde bizim memleketimizden, bizim madenimizden, bizim maden ocaklarımızdan, bizim işçilerimiz tarafından çıkarılıp bizim vatandaşlarımız tarafından çıkarılacak yegane argüman. Ve kendileri de itiraf ediyorlar, vatandaşa diyorlar devletin ekonomik durumu zor olan vatandaşlara bedava kömür dağıtılıyor ya, bu da hep bilinen bir şey.
Evet. Evet, evet.
Hepsi buradan gidiyor diye söylüyorlar. Bunu bile şu anda devletin elinden alıp özele teslim edip onun bile ne olacağı meçhul. Yani vatandaşın mağduriyeti giderek artacak. Biz sadece oradan bir maden havzamızı kaybetmeyeceğiz. Oradaki işçi kardeşlerim bana ne deyip sırtını dönseler o kömürü birileri akbabalar ya da evet akbabalar güzel uydu. Akbabalar o kömürleri kendi çıkarları ve menfaatleri çerçevesinde tonunda belki üç lira beş lira beş bin T L alaraktan keyiflerine keyif, binalarına bina yapacaklar. Biliyorsunuz o üç yüz bir işçinin öldüğü maden ocağındaki İstanbul işletmesinin genel merkezliklerini gördüklerinden büyük büyük binalar yapıp saltanatlarına saltanat katıyorlar.
Evet. İşte güvenlik kuruluşuna da geliyoruz.
Yani Soma bizim için bu yönüyle çok önemli.
Ve arkasındayız.
Biz orada emekçi kardeşimizin yanında olmak zorundayız. Ben o emekçi kardeşlerimin sadece emekten yana olmaları sebebiyle yanlarındayken daha başka bir şey gördüm. Onlar aynı zamanda memleket sevdalısı, aynı zamanda vatandaşın, onların bir derdi yok.
Evet.
O bin beş yüz tane işçi kardeşim devletin verdiği imkanlarla güle oynaya çocuklarını geçindirebilirler. Ama onlar diyor ki biz buradan ayrıldığımız dakikada kömürün, kömürün tonu beş bin lira. Dolayısıyla kışın bu kömür beş, on beş bin liradan aşağı vatandaşa iletilmez. Bu imkanları kullanmamız lazım. Dünyanın en kalitesi, en kalorisi yüksek kömürü üretiyoruz diyorlar. Ve tabii orada da sevindirici gelişmeler oluyor. Onu da vatandaşlarla paylaşayım.
O konuda siz evet paylaşın.
Sendika, sendikanın paylaşımlarını an be an takip ediyoruz. Orada sürekli iletişim halindeyiz. Şu anda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı galiba bugün yarın oraya gelecek. Hatta Enerji Bakanlığı'nda gelme ihtimali var.
Fatih Yılmaz, değil mi?
Varmış daha doğrusu edindiğim izlenimler. Dilerim gelirler, olayı yerinde görürler.
Hı hı.
Oranın özelleştirilmesi için hiçbir mazeret yok. Hiçbir mazeret yok. Aksine bugün vatandaşın ve devletin enerjiye ve ısınmaya en çok ihtiyaç olduğu. Çünkü dünyada doğalgazdan dolayı Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber yaşananlar sonucunda bu tür enerjilere ulaşıma zorlaştı.
Kaynaklarımıza sahip çıkmalıyız.
Artık dünya her ne kadar istemese de karbon salınımından dolayı kömüre ucuz maliyetli olduğu için sürekli bir yöneliş var.
Hı hı.
Bakın biraz önce konuştuğumuz Çin bile şu anda dünyadan kömür topluyor ve çoğunun da stoklarını yaptılar.
Hı hı. Evet.
Dünya bu haldeyken bizim Soma'ya sessiz kalmamız, Soma'da olan bitene kulak kabartmamamız, kulak değil yüreğimizi oraya koymamamız gibi bir lüksümüz olmaz.
Bu arada
O yüzden Soma'ya hassasiyetimiz buradan geliyor. Biraz uzun anlattım.
evet, sesimiz olun lütfen. Çalışmaları zaten sahadasınız. Çalışmaları da takip ediyorsunuz. Bizlerle ve seyircilerle paylaşıyorsunuz. Bu arada özelleştirmenin sadece fiyatlar üzerindeki kontrol dışında çalışanın can güvenliği ile ilgili çok ciddi bir bağlantısı vardır. Kayıplar hep bu noktadan geliyor. Çünkü özelleştirme sonucu gerekli tedbir alınmadığı için, devlet bunun garantisini veremediği ve kontrol edemediği için böyle can kayıpları yaşıyoruz ve yaşamaya da böyle giderse devam edecek gibiyiz.
İşte o üç yüz, o üç yüz bir işçimizi rahmetle anmıştık.
Evet, rahmetle anıyoruz işçilerimizi.
Onların, onların ölüm sebeplerini sürekli sorguluyoruz, araştırıyoruz.
Can güvenliği.
Orada, orada sürekli karşımıza çıkan sadece patronun kazanma hırsı.
Evet, evet.
Yani birim zamanda alınabilecek verimi daha da katlaması, ek yatırımlar yapması gerekirken onları lüzumsuz görüp daha fazla kömür çıkarmaya odaklanması sonucu o üç yüz bir emekçi kardeşimiz orada hayatlarını kaybettiler.
Maalesef kaybettik. Benzer bir konu aslında Akkuyu Nükleer Santrali'nde de gerçekleşiyor. Türk e, şirketin e, sözleşmesi feshediliyor ve gene Türk şirketi gibi gözüken aslında içerisinde tamamen yönetiminde Rusların bulunduğu bir şirketle anlaşma sağlanıyor. Bunun üzerine de görüşmeler, yani tepkiler sürüyor. Bunda not düşelim. Yani Türkiye'nin farklı noktalarında farklı şekillerde bir şekilde biz özelleştirmeyle kendi kaynaklarımızdan uzaklaşır ve kontrol edemez hale geliyoruz.
Yani bu özellikle Sürekli belirtiyoruz, A K P iktidarı döneminde bolcana yaşandı. Bugünkü yaşadığımız temel sorunların, biraz önce enflasyonu konuştuk.
Evet.
Başında da ülke kaynaklarının verimli kullanılmaması. Çünkü Cumhuriyet tarihi boyunca yapılan özelleştirmelerin özellikle yüzde yirmi kısmı A K P iktidarından sonra yüzde seksenlik kısmı da yüzde seksen diyorum, bu da e, ekonomistlerden edindiğim bilgi altmış milyar, milyar dolara, dolara tekabül ediyor.
Hı hı.
Yani siz bu parayla yolları, sokakları yaptıysanız amenna, hastaneleri yaptıysanız amenna. Ama öyle ilçeler biliyorum ki yirmi yıldır bir tane okul yapılmıyor. Bakın yirmi yıldır bir tane okul yapılmıyor. İşte şehir hastaneleri yapılabilmesi için şehrin içinde halkın ayağının alıştığı hastaneler kapatılıyor.
Şehir dışlarına taşınıyor, havaalanları.
Yani son derece son derece sağlıksız bir süreç yaşanıyor. Ama dediğim gibi ufak tefek düzelme ayak izleri var. Gider ayak A K P iktidarı olumlu şeyler yapma çabası içerisinde.
yirmi yıl sonunda mı?
Dilerim daha iyilerini yapmalarını arzu ederim.
Peki. Ee, programımızı dilerseniz kapatalım. Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum. Bu imkanı verdiğiniz İzmir'e Dair ekibini saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Özellikle bölgede olduğunuz için.
Ayşegül Hanım, size çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de ayağınıza sağlık.
Erhan Bey'e de selam ve sevgiler iletiyorum buradan. O da bu basın kuruluşunun olması ve İzmir'e hizmet edebilmesi adına ben takip ediyorum. Çok ciddi emek sarf ediyor. Kendisine de başarılar diliyorum.
Sağ olun. Evet sevgili seyircilerimiz, D S P Genel Başkan Yardımcısı Sayın Selçuk Karakülçe ile birlikte gerçekleştirdiğimiz Stüdyo Politik'in sonuna geldik. Çok daha güzel günlere emekçimizin, maden işçimizin, tarladaki çiftçimizin ve öğrencilerimizin hayallerinin, umutlarının kendilerine döndüğü, kaynaklarımıza sahip çıktığımız güzel bir ülkeye uyanmak dileğiyle. Hoşça kalın.